Şimdi Adem Metan tekrar otelin orada. Adem sen, e, olayı başından beri takip ediyorsun kardeşim ve dün de şey bir tweet attın. Dedin ki ya doğruya doğru. Bu işi sadece Tanju Özcan'ın üzerine yıkmak olmaz. Bunu toplum vicdanı kabul etmez dedin. Ee, yani senin durduğun yerden cesur bu tweet. Onu söyleyeyim. Ee, ya önce o tweet'e ne tepki geldi? Onu da merak ettim.
Yani Nevşin, ben e, yaklaşık dört dört buçuk yıldır dijital içerik üretiyorum ve her zaman inandığım e, doğruların e, arkasında oldum. Dolayısıyla e, adalet, hukuk e, toplumda yaşayan her birey için en önemli garantidir. Dolayısıyla e, burada onlarca insan hayatını kaybetmiş. E, burada o kurumu kollayalım ya da bu kurumu kollayalım gibi insanlıktan çıkacak bir noktada zaten olmamız beklenemez. E, ben şuna çok üzülüyorum. E, bu toplumun her kesimi için insanlar ideolojik olarak kimisi çok fazla Bolu Belediyesi'ni kolluyor, kimisi çok fazla Kültür ve Turizm Bakanlığı'nı kolluyor. E, konuşulmayan birçok nokta var. Şimdi ben ya şunu söyleyeyim Nevşin, ben bu otelde yanabilirdim çocuklarımla beraber.
Hı hı.
Ben o gün buradaydım ve resepsiyonda e, rezervasyonumu yaptırmıştım ve beni bir arkadaşım aradı ve ben buraya çok yakın bir noktada konakladım. Yani dolayısıyla ben burada şu arkamda görmüş olduğunuz camlardan insanların çocuklarını attıklarını, kendi bedenlerini aşağı bıraktıklarını, çığlıklarını gördüm. Bir de şunu da belirtmek isterim. Biz buradaki çığlıkları gördük. Yani sosyal medyadaki insanlar buradaki çığlıkları gördü. Bu otelin arkasındaki çığlıkları kimse görmedi.
Doğru.
Dolayısıyla bu insanların çığlıklarının bize bıraktığı bir vebal var ve bunları dile getirmek durumundayız.
Neymiş peki? Kim, kim şimdi burada sorumlu? Senin a-, edindiğin son bilgiler ne?
Şimdi Nevşin, ben iki gündür bu işin en etkin, en yetkin isimleriyle görüşüyorum. Hem kamudan, hem özel sektörden, hem bu alanda daha önceden görev yapmış isimlerle. Şimdi bir mücavir alan ifadesi kullanılıyor. Mücavir alan, yani Bolu Belediyesi diyor ki burası bizim mücavir alanımızın dışında diyor.
Hı hı.
Haklı. Mücavir alan ne demek? Yani mevcut yerin civarı demek. Bu civar da aslında il özel idaresine bağlı. İçişleri Bakanlığı'nın il özel idaresine bağlı. Peki il özel idareleri nerede var? Tane tane anlatacağım müsaade edersen. Çünkü çok önemli bir konu.
Hı hı, hı hı.
Türkiye'de iki tane iki önemli belediye yapısı var. Bir, büyükşehir belediyeleri, iki, normal belediyeler. Yani merkez belediyeler. Bir şehrin büyükşehir belediyesi statüsüne ulaşabilmesi için iki bin on üç ya da iki bin on dört yılında çıkan yasayla, yani yedi yüz elli bin nüfusun üzerinde olan şehirlerin tamamı büyükşehir belediyesi statüsüne alınıyorlar. Bu da oradaki kara sınırları içerisindeki bütün yetkiyi, büyük orandaki bütün yetkiyi Büyükşehir Belediyesi'ne yüklüyor.
Hı hı.
Bolu Belediyesi'nin nüfusu yedi yüz elli bin nüfusun altında olduğu için burası bir büyükşehir belediyesi değil.
Değil, evet.
Dolayısıyla buranın Bu inşaatın yapımı gerçekleşirken ruhsatın alınması gereken yer Bolu Belediyesi değil, İl Özel İdaresi.
Tamam.
Burada hemfikiriz.
Tamam.
Fakat sonrasında şöyle bir şey diyor yasa. E, beş bin üç yüz iki numaralı yasa. E, herhangi bir inşaatın açımı, yapımı ve denetlemesi de İl Özel İdaresi'ne sorumluluğu yüklüyor burada.
Tamam.
Şimdi dolayısıyla burada buranın en son katının kaçak olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Zaten bilirkişi raporuyla bu çıkacaktır. Şimdi İl Özel İdaresi'nin yetkisinde olan bu alandaki noktada İl Özel İdaresi bu kaçak yapıya neden müdahale etmedi? Bir. Çünkü onun sınırları içerisinde. İki. Şimdi iki bin on sekiz yılında Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, AK Partili Belediye Başkanı, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, yine bölgenin en büyük kayak merkezlerinden bir tanesi olan Uludağ'daki ilgili kişileri topluyor. Otel sahiplerini topluyor, YUKOP'u topluyor, sanayicileri topluyor ve diyor ki burada insanlar sayı olarak fazlalar ve bizim buraya bir yangınla ilgili önlem almamız lazım diyor. Fakat bu itfaiye ekiplerinin kurulma durumları oldukça maliyetli olduğu için bunun maliyetinin bir bölümünü otel sahiplerine, bir bölümünü sanayici iş insanlarına ve YUKOP'a yüklüyorlar.
Hı.
İşletmesini de Büyükşehir Belediyesi yapıyor. Yani Bursa Büyükşehir Belediyesi yapıyor. Yani iki bin on sekiz yılından bu yana Uludağ'da aslında yedi yirmi dört görev yapan itfaiye ekipleri orada bekliyorlar. Aynı zamanda sağlık ekipleri de orada görev yapıyorlar. Olası bir aksi duruma karşı.
Hı hı.
Şimdi durum o kadar üzücü ki burada büyük toplamda dört beş tane otel var ve bu otellerin büyük oranda tam kapasiteli çalıştığını biliyoruz.
Hı.
üç, üç yirmi birde buraya ilk e, yangın ihbarı gerçekleşiyor. dört on yedi civarında itfaiye ekipleri buraya ulaşıyorlar. Bakın yangından tam bir saat sonra
Çünkü Uludağ'daki uygulamanın bir benzerini burada yapmamışlar.
yapmamışlar. Peki burada, peki buradaki sorumluluk kim?
Yapmamışlar.
İl Özel İdaresi'ne bağlı olduğu için İl Özel İdaresi Başkanı ya da müdürü inisiyatif alıp burayla ilgili bunu düşünmek durumundaydı. Valilik harekete geçmeliydi ve buradaki işletmecilerle, ya sadece bu yanan otelin değil diğer işletmecilerle de bir masa etrafında buluşup buna bir akut çözüm bulmak durumundalardı.
Anladım. Hı hı.
Çünkü buraya...
Yani bizde felaket olmadan biliyorsun kimse harekete geçmiyor. Bir şey olmaz ya şeysi var bizde maalesef.
Evet, aynen öyle. Şimdi diğer bir konu. Herkes şimdi diyor ki ya Bolu Belediyesi e, işte itfaiye ile ilgili bir denetim gerçekleştirdi, bir denetim yaptı vesaire.
Hı.
Şimdi ben bunu da dört beş farklı görüşten insanla görüştüm.
Hı hı.
Şimdi burada iki tane tablo var önümüzde.
Hı hı.
Bu otel bir itfaiye raporu almak için Bu, bu sınırlarında bulunduğu en yetkin, yani bu raporu verebilecek en yetkin yere başvurmak durumunda. Burada diğer ilçe belediyeleri var ama onlara e, başvursa da onların belgeyi verme yeterlilikleri söz konusu değil.
Evet.
Dolayısıyla bunlar Bolu Belediyesi'ne başvuruyorlar. Bolu Belediyesi ekipleri geliyor. Gerçekten çok düzgün bir araştırma yapıyorlar ve yedi sekiz maddelik eksikler tespit ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bu eksikleri tespit ettikten sonra otel yetkilileri belediyeye diyor ki biz e, bu raporu geri çekmek istiyoruz. Beled- normalde bu kamu kurumlarında böyle bir durum söz konusu olamaz.
Evet, olamaz.
Eksikler tespit edilmiş, e, eksikler görülmüş ve sen ben raporu ben yani şu, bu şunun gibi bir şey. Kuyumcudan adam altınları çalıyor, sen adamı yakalıyorsun. Sonra diyorsun ki tamam ben bunları almıyorum diyorsun ve adamı serbest bırakıp gönderiyorsun. Böyle bir durum kabul edilemez. Dolayısıyla belediye de diyor ki biz bunu geri çekemeyiz kendi inisiyatifimizle. Siz e, bize bir dilekçe yazın diyorlar.
Hı. Hı hı.
Ve resmi olarak ıslak imzalı dilekçeyi Bolu Belediyesi'ne teslim ediyorlar. Burada Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nün yapması gereken buradaki eksikleri gördükten sonra ya nasıl olsa dilekçe yazıldı, nasıl olsa e, bizden artık yükümlülük kalktı gibi bir deme durumları da söz konusu değil. Bunu da dört beş farklı isimle görüştüm. Yani onlar başta valiliğe bildirmek durumunda, sonrasında da Cumhuriyet...
Heh, sesin bir gitti geldi Adem. Bir daha şu mikrofonu ayarlar mısın? Birisi aradı seni aradı, arada herhalde. Adem onu tekrar ayarlasın. Şeyi soracağım, şey önemli. Bu kısmını tamam biliyoruz. Yani evet, e, it-, itfaiye raporu eksiklikleri tespit ediyor. Biliyor kimin ne olduğunu, bunu, e, otel sahibi, e, işte bir şey olmaz demiş yani. Eski tas eski hamam devam etmek. Fakat iki bin yirmi dört tamamladık, bitti. iki bin yirmi beşe geçtik. Eksik belgesi var itfaiyeden. E, yangın güvenliği belgesini almamış. Aslında otelin anladığımız kadarıyla yasalara göre. Heh, Adem, şimdi peki zurnanın zırt dediği yer nere biliyor musun? Burasını a-, konuşuyoruz zaten, evet. Tanju Özcan da diyor ki ya benim önüme gelmedi. Gelse ben savcılığa giderdim diyor. İşte itfaiye müdürüne atıyor topu. İtfaiye müdürü de gözaltında. Peki şimdi iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar hani şey yapılması gerekiyor ya, yeni yangın yönetmeliğine uygun belgenin, güvenlik belgesinin alınması gerekiyor ya iki bin yirmi dört sonu. Şimdi almamış, bunu teslim etmemiş. Turizm Bakanlığı'nın o zaman bu oteli kapatmış olması gerekmez miydi?
Şimdi ben bunu da sordum. Burada bundan önce bir şey daha anlatmam gerekiyor hemen. Burası iki bin on üç ve iki bin on beş yıllarında e, bir ruhsat yenilemeye gidiyor.
Hı.
Muhtemelen bir tadilat gerçekleştiriyorlar ve bir ruhsat yenilemeye gidiyorlar. Bu ruhsat yenilemede de yine aynı şekilde İl Özel İdaresi'nin bir yangın raporu verme gibi bir durumu söz konusu değil. Ancak otele ne diyor?
Hı hı.
Siz ilgili bir kuruma gidin ve bize bir yangın raporu getirin. Ki biz bunu dosyaya koyalım ve dosyanızı kapatalım diyorlar. Normal usulüne göre.
Hı hı.
Fakat İl Özel İdaresi'ne verilen bir raporun da şu anda varlığından meçhul. Yani iki bin on üç ve iki bin on beşteki ruhsat yenilemede de İl Özel İdaresi'nin e, yapacağı dosyada bir e, yangın itfaiye raporu var mı yok mu ya da eski tarihli bir rapor mu koyuldu?
Hı.
Yine bu da tartışmalar, tartışmalardan bir tanesi. Şimdi,
Anladım ama ş- şu anda rapor olmadan işlemeye devam etmiş otel. Sanırım sıkıntı orada.
şimdi geliyorum diğer tarafa. Şimdi iki bin yirmi dört yılında buranın e, denetim yapıldığı söyleniyor Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından. Ben yine de, yine bu hem sertifika şir-, sertifikasyon şirketleriyle görüştüm. Türkiye'de bu işi yapan dört beş önemli akredite şirketle görüştüm. Ki bir tanesi uluslararası şirketlerden bir tanesi. E, hem de diğer e, bazı farklı görüşteki isimlerle görüştüm.
Hı.
Şimdi diyorlar ki bu dosyalar zaten tamamlanmış olarak Kültür ve Turizm Bakanlığı'na verilir. Kültür ve Turizm Bakanlığı da bu otelin aslında şununu denetlerler.
Evet.
Yani bu otelde bir havuz var mı? İşte bunun e, hijyen durumu nedir?
Hı.
Mutfaktaki kalite durumu nedir? Müşteri memnuniyetinde e, müşterinin memnuniyetini yukarı çıkartacak durumlar nedir? Bunları denetlerler diyorlar. Dolayısıyla e, aslında tam bu sorunun cevabını biz bu bilirkişi raporu e, muhtemelen işte yayınlandı, yayınlanacak, e, belki şu dakikalarda yayınlanmış da olabilir sosyal medyada e, da dolaşıyor olabilir.
Hı. Hı.
E, biz ancak ondan sonra göreceğiz. Ancak benim burada dikkat etmek istediğim nokta şu. Şu ana kadar biz hep Bolu Belediyesi ve Kültür ve Turizm Bakanlığı diyoruz ama İl Özel İdaresi'nin birinci derecede sorumlu olması ve şu ana kadar hiçbir şekilde gündeme gelmiyor olması da başka bir tartışma.
Hı. Evet, aslında ya, o, o mülki, e, şeysi yüzünden, mülki idari nasıl diyeyim, e, yapı diyelim, yapı nedeniyle. İşte ama orada sıkıntı şu dedim ya, iki bin yirmi dörde kadar ruhsat yenileme, yeni yangın yönetmeliğine u-, ilişkin ruhsat yenileme yapmaları lazım idi ya. Hoş tabii yani iki bin yirmi beşin Ocak ayındayız. Son ana bırakmışlar anladığım kadarıyla. Hani eğer, e, Kültür Bakanlığı, Kültür Turizm Bakanlığı ona esnetmeseydi ve son güne kadar yenilemediysen ruhsatını iptal ediyorum deseydi muhtemelen Kültür Turizm Bakanlığı'nı da konuşmuyor olacaktık. Bu arada bilirkişi raporunda yayınlamış Özgür Özel. Ee, eyvallah Adem, var mı eklemek istediğin başka bir şey?
Çok teşekkürler Nevşin. Gördüklerimizi anlatmaya gayret ettik.
Sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum. Haydi kolay gelsin.